Amca, ne yapıyorsun?
İyi ya.
Motorun kopmuş. Maske kullanabiliyorsun.
Maske kullan. Ben mi şey mi?
Aynen.
Kullanıyorum ama şey, senin şeyi.
Bak şimdi seni şundan abi bak, bu çok basit bir olay.
Evet.
Şunu bileğimize takacağız abi. Bak çoluk çocuk var senin dışarıda, var değil mi?
Var.
Abi Allah onlara bağışlamış seni.
Abi ha buradan şey yapsak da oksijenle arkadaşa söyledim sen dedin.
Şimdi oradan girersek abi bak buradaki havayı orası tutuyor. Eğer boşaltırsak aşağı ineriz. Bak şimdi yerleri var. Aynen. Ha, bileğine takayım diyorsun.
Şöyle şeyime elime şey yapayım da böyle şey yapayım.
Tamam olur. Şuralarda bak geçirme yerleri var. Kemik light'ları var. Ben fenerle ışığı tutacağım sana. Şuradan elinde parmağının arasından geçir yeterli. Tam ışıkları da var.
Ya şunu
Aynen öyle. Tamam, nefesini al. Aynen. Aynen.
Tamam gel. Gel şey.
Var mı amca? Var mı sıkıntı? Seni
Rahat ol.